Hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çocuklarınızın da çok seveceği harika bir toka modeli yapacağız. Öncelikle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Koton iplik kullanacağım. iki numara bir yetmiş beş milim ince uçlu bir tığ kullanacağım. Toka aparatları, dikiş iğnem, silikon yapıştırıcı ve keçem var. Çiçeğimizi yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Sihirli halkamın iç kısmına başlangıcımı oluşturuyorum. Sonrasında yedi zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kaydırma yaparak halkamın iç kısmına sabitliyorum. Tekrar yedi zincir. Arkadaşlar zincir sayınızı el ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Halkamın iç kısmına sabitliyorum. Evet, bu şekilde sadece zincirlerden oluşan papatyamızı yapacağız arkadaşlar. Toplamda dokuz adet yaptım ben. Yine siz sayısını dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bu şekilde dokuz yaprağımızı yapalım. dokuz yaprağımı tamamladım. Halkamı sıkılaştırıp arkasını sağlamlaştıracağım. Evet, papatyamı bu şekilde tamamladım. Şimdi uğur böceğimi yapacağım. Yine sihirli halkamı oluşturuyorum. Halkamın iç kısmına başlangıç sık iğnemi yapıyorum. iki zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde arkadaşlar ben toplamda on beş ilmek alacağım. Yine siz on iki, on ikiden on beşten fazla da yapabilirsiniz. on yapabilirsiniz. Yapmaz, yapmak istediğiniz sayıda ilmeğinizi alarak tamamlayalım. Evet, tığıma toplam on beş ilmeğimi aldım arkadaşlar. Yine sizler bu sayıyı kendiniz belirleyebilirsiniz. Eksiltip azaltabilirsiniz. Fıstık dolgumu kapatıyorum. Sıkılaştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu zincir sayısını da yine el ayarınıza göre ayarlayın. Desenim bu şekilde bitmişti. Çeviriyorum. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Ben çevirerek yaptım. Daha dolgun arka bölümü diye. Kaydırma yaparak sabitledim. Tekrar altı zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çeviriyorum.
Evet, Uğur böceğimizin kırmızı bölümünü tamamladık. Şimdi siyah ipliğimi alıyorum. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum. Uğur böceğimizi yapıyoruz. Siyah ipliğimi sabitleyeceğim. İki zincir yapıyorum. İpliklerimi de iç kısımda yürüteceğim. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Bakın bu boşluğa toplamda sekiz adet, pardon sekiz ilmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, fazla uzatmıyorum. altı, yedi ve sekiz. Fıstık dolgumu kapatıyorum. Sıkılaştırdım. üç zincir yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen kenar bölüme kaydırma yaparak zincirimi sabitledim. Evet. Küçük uğur böceğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi toka tabanımızı öreceğiz arkadaşlar. Ben bu şekilde ekru renginde yapıyorum. Sizler renkli de yapabilirsiniz. on iki adet zincirimizi yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. on iki adet zincirimi yaptım. İlk başlangıca bir adet sık iğne yapıyorum. Tığıma ilmek alıyorum. Hemen yanındaki zincire çakma trabzan. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Yanındaki zincire iki adet ikili trabzan yapacağım. Yanındaki zincire ve yanındaki zincire arkadaşlar sıra sıra. iki adet ikili trabzanımı yaptım. Sık iğne ile başladım. Sık iğne ile başladım. Çakma trabzan yaptım. iki adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi iki adet üçlü trabzan yapacağız. Sıra sıra şeklinde gidiyoruz. Tekrar üçlü trabzan. Evet, sıralı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Her boşluğa bir adet gelecek şekilde. iki adet üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. iki adet. iki adet. İkinciyi yapıyorum. Şimdi çakma trabzan bir adet.
Evet, şimdi köşe bölümdeyiz. Bu dönüşü üç adet sık iğne yaparak yapıyoruz. bir, iki ve üç. Köşe bölümde üç adet sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi çakma trabzan karşılıklı örüyoruz. İkili trabzan iki adet. bir ve iki. iki adet üçlü trabzan. Evet, taban videosu ayrıyeten çekeceğim arkadaşlar. Açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Daha ayrıntılı bir şekilde izlemek isterseniz de o linki tıklayabilirsiniz. iki adet ikili trabzan. bir adet çakma trabzan. Evet, bu köşede üç adet sık iğne yapmıştık. Şimdi bir başlangıçta yapmıştık. iki adet şimdi yapıyoruz. Köşelerde artırma yapmış oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Dönüşleri daha iyi sağlamak için. Kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir yapıyorum. Bakın üç adet sık iğne yapmıştık bu bölümde. Şimdi birinci sık iğneyi hemen ilk boşluktan başladım. İlk boşluğa iki adet sık iğnemi yapıyorum. Sonrasında birebir sık iğne yapacağım. Ta ki bakın bu sık iğne yapmıştık üç adet. O bölüme kadar birebir sık iğnelerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu üç adet sık iğne yaptığımız bölüme geldim. Bakın bu üç adet sık iğnenin üst bölümlerine ikişer adet sık iğne yapacağız. Artırma yapmış olacağız. Köşe dönüşlerimizi bu şekilde daha düzgün yapmış olacağız. Şimdi ilk boşluğa iki adet sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Üst bölümdeyim. Tekrar iki. Tekrar iki. Evet. Şimdi bakın bu iki boşluk kalasıya kadar birebir sık iğne yapacağız. Her boşluğa bir sık iğne. Sık iğne, sık iğne ve sık iğne. Evet arkadaşlar, bakın bu iki boşluk bölümüne kadar, iki boşluk sık iğnesi kalana kadar düz sık iğnelerimize devam edelim. Evet, iki adet boşluğum kaldı. Bakın bu bölüme iki yapacağım, bu bölüme iki yapacağım. Başlangıçta iki yapmıştık. Köşe dönüşümüzü bu şekilde tamamlamış olacağız. bir, iki.
bir ve iki. Hemen bu bölüme kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen ilk boşluktan sık iğne yaparak devam ediyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine birebir yapıyoruz. İkinci sık iğne sıramız arkadaşlar. Bakın bu üst bölüme kadar, bu bölüme gelesiye kadar köşe dönüşümüzün daha iyi olması için bu bölüme kadar birebir yapalım. Bu bölümde farklı yapacağız. Evet arkadaşlar, tepe bölüme kadar birebir çalıştım. Evet, bu üst bölümde ikinci sıramızda sadece bu bölümde artırma yapıyoruz. iki adet. üç adet de yapabilirsiniz yine bu aynı boşluğa ama iki adet ideal oluyor. Devam ediyorum tekrar birebir çalışmaya. Evet. Ta ki bu tepe bölümüne gelene kadar arkadaşlar. Bu bölümde de aynı boşluğa iki adet sık iğne yapacağız. Evet, tepe bölüme geldik. Aynı boşluğa iki adet yapıyoruz. Evet. Tokamızın sık iğne bölümünü yaptık. Şimdi kenar bölümünü yapacağız. İki çeşit kenar şekli göstereceğim arkadaşlar. üç zincir yapıyoruz. Başlangıçta herhangi bir atlama yapmadım. Bir boşluk atladım, yanındakine geçiyorum. Evet, bu şekilde zincirlerden oluşan kenarda uygulayabilirsiniz. Ya da bir zincir kaydırma, bir zincir kaydırma. Bu da çok hoş bir kenar oluyor. Bir zincir kaydırma, bir zincir kaydırma. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Evet, tabanımı bu şekilde tamamlamış oldum. Evet, şimdi çiçeğimizi yerleştiriyoruz. Orta bölümüne tohum yapacağım. İğnemi iki adet doladım.
Evet, bu şekilde aynı bölüme dört adet tohum yapacağım arkadaşlar. Yine sizler boncukta dikebilirsiniz. Evet. Bakın bu bölüme ve bu bölüme birer, birer adet daha yapacağım. Evet, bu şekilde daha dolgun oldu. Sizler daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi uğur böceğimizi yerleştirip dikeceğiz. Arkadaşlar bakın bu şekilde de yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde değişik de yerleştirebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. İğneme siyah ipliğimi geçirdim. Hem dikeceğiz hem süslemesini yapacağız uğur böceğinin. Çok sıkı yapmadan orta bölüm alıyorum. Şimdi beneklerini yine tohum şekliyle yapacağız. Sizler boncukla dikebilirsiniz bu bölümleri arkadaşlar. Evet, bir adet de bu bölüme yapalım. Beneklerini bu şekilde tamamladım. Şimdi Uğur böceğinin anten bölümünü yapacağız. Daha uzun yapmak isterseniz bu bölümlere yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu anten bölümlerine tohum yapabilirsiniz. E, antenlerinin bu bölümlerini. Bakın bu tokama yapmıştım. Ama benim hoşuma bu şekilde gitti. Yapmayacağım buna. Ya da bakın arkadaşlar bu şekilde iplik geçirip düğüm atabilirsiniz uçlarına. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama dikmek daha kolay geldi bana. Arka bölümüne tokamı geçirerek keçemi yapıştırdım. Bu bölümü de dikiş yapacağım. Sizler direkt yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Uğur böcekli papatyalı tokamızı tamamlamış olduk. Renk renk yapabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.